Beyler seçin.
Sen mi? Sen mi bilmiyorsun?
Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
O görevi ne yapalım ya?
High priority contract is available.
Hayır yani buraya inelim mi demişsin.
Objective location.
Ha tamam tamam o, o görev onu, onu da yaparız ya. Para veriyor onun.
Drop points marked. Double X P deployed.
Yapalım mı?
Kendi silahlarımı buldum.
Orders are to hack contracts and secure cash payments.
Ballı adam ya. Ne, nereye ineceğini biliyor. Şerbetli.
Oğlum kaç oyundur bir sefer geldi lan.
<laughs>
Artık yani.
Sıkıyor.
Ah, shit. Hack signal's a goner. Secure contract to complete the job.
İşaret. Kırık.
Bakmadım ki zaten.
Mermi, sniper mermi yiyince götünü dönüp içeri kaçtı.
Kalk.
Adamlar burada burada burada.
Kırık ikisi de.
Merci.
Adam burada.
Abi arkanda.
Target down. Marking the rest of them.
Gel öldür gel gel oğlum gel gel. Gel ben seni al. Çocuğu.
You wanna tell me now? Only you a few fingers short.
Your squad mates redeploying. Well done.
Sniper
Ne oldu Yağmur?
Havada iki.
Contract time's limited. Activate hack.
Sivrisinek gibi dolanıyor. Ne oldu kızım?
Anyone got mid-cal rounds?
Sniper hala sıkıyor.
Bir tane güzel yedi. Bir tane daha yedi.
Hostile located.
Bir adam var burada.
Found their sniper.
Para olmak üzere.
Gas is closing in.
Buldum, getiriyorum.
Attım parayı ben.
Contract time is expiring. Activate those exploits. You got a loadout drop inbound.
Güzel yedi kaçtı. Ekip var ya. Şunlar başa bela olacak.
Evet.
Your squad made it to the safe zone.
Got contact!
Gören pink atsın sadece.
Şurada. Kırık.
Buraya kaçtı. Şuraya.
L M G marked. Cancel my left.
Lan ananın amını işaretle ya orada.
Tövbe tövbe.
Time's up on the hack contract.
Sinir oldum bu akşam oyuna ya.
It's a goner.
Otoparkta doğruydu.
Çiz sakin. Aa, İsterseniz bir arkaya dönebiliriz e, şey için.
Aynen öyle.
Alan burada da biz yine loot yapmak için. Yenilenmiştir şeyler. Benim çok az armorum var.
Olur. Atayım sana. Al.
Yok abi.
Attım üç tane.
Friendly loadout drops on the way.
Enemy marked.
Kırık. <laughs>
Sinan çok ses var çok Sinan. Ara ara kısa ver ya.
Kusura bakmayın.
Felaket Sinan.
Helikopterle basacağım var ya onlara.
Lan bu. Nereden sıkıyor?
Geliyor.
Ar ar Aramın
Geliyorlar.
Aynı adamlar mı?
Evet, çatıdaki.
Burada üç numara tarafında.
Down.
Biri daha daha. Oynuyorum.
Thermite out.
Kaldırıyor.
You're a kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Kırık dışarı çıktı.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
C four.
Kim var?
Güzel.
Doğru dakika.
Supply crates have been restocked. Load.
Down bir tane dot.
U A V açtım.
Bir daha daha.
Çok fightlamayın. Alandayız zaten.
Bomb drone ready for detonation.
O üç kişi var orada ya.
Çatıda da var.
No effect on target.
Tamam.
Atsanıza buraya sepete.
Castle'ın üstünü mü alsak acaba ya?
Erkan abi self attım sana. Erkan Aga Bey.
Geldim Sinan. Benim kolasana Sinan, arkamdan bakıyorlar herhalde.
Kim sana kim yan bakabilir abi ya? Şakasınız ya. Tamam, kışkırttım. İleri boklarına karıştı abi.
You're losing ground. Move it.
Normal maske var burada.
Castle'da biri var mıydı ya?
Onlar basmadı mı bize?
Onlar atlamıştı ama başka var mı bilmiyorum.
All squad members are in the safe zone.
Sanki onlar bize mecburiyetten geldi gibi Serkan.
Öyle gözüküyor abi.
Loadout, loadout buradaydı ya, onun için geldiler bence.
Ya,
Oradan mı oynamak istiyorsunuz?
ya ben buraya geldim. Gelebilirim size tekrardan. Kimse yok gibi. Bir lootladım burayı.
Serkan alın birer yaprak.
A- alandayız çünkü burada da.
Diyeceğim de boş ver.
Abi ben fullüm zaten şu an.
Burada maske var.
Erkan abi Koçan'dan alacaktım ama senin hatırın için alacağım.
Neyi Sinan?
Birileri var beyler. Ses var.
Munition Box'tan. Senin hatırın için alacağım.
Tamam canım. Her boku da biliyor.
Burada fazla self var.
Sinan desene her boku da biliyor. <laughs>
Bu kadar biliyor ha.
Beyler burada iki tane self var ya. Alsanıza birer tane. Şu bantları alalım ya. Aşağıdakini.
Ben gidiyorum Serkan. İşaretlesene Serkan.
İşaretledim abi altta.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Parsel var.
Parsel var ya.
Arkadaki sepet hala aktif.
Buy station, right here.
Your squad mates located a high-value target.
Bizim sepet.
Hunt them down together.
Bizim sepet abi.
All bounty targets are K I A.
Görev de bitti.
Well done.
Let's have some fun.
Bir U A V açtım size burada.
Bizim sepete gidelim mi oradan?
Arka sepete doğru gidelim.
Evet, oradan oynayalım.
Tamam. Olur.
All right. Your squad mate's located an H V T.
El mi yaman, bel mi yaman?
This one's high risk, high reward. Get after them. Resurgence window is ending.
Para.
Watch your six.
Musun? İki tane var bende, al.
Beyler kullansanıza bunları.
Ammo box here.
Verin, yerim var.
Hava, hava saldırıları al, attım.
Munition box iste.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Munition bende var Sinan.
Armor bas attım.
Bak alın burada hava saldırıları var bir sürü.
Açmayın ya.
Tamam. Kim tartışıyor ya? Ne abartıyorsun olayı var ya.
<sighs> Alıyor musunuz bu box'u? Ben mi alayım?
Get to the safe zone.
Bende var Sinan bir tane munition. Oynuyoruz mu karşıya? Ne yapıyoruz çatıya?
Alandayız. Biraz bekleyelim istiyorsan Erkan abi ya. Gene siz bilirsiniz.
Sıkışmayalım.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Parayı attım. Bir U A V atsanıza. Adamları görün, ona göre gidelim.
Only twenty-five left.
Şurada var.
Moving.
Keep up the good work.
Oo, burada da var önde.
Scratch that.
Spiral tarafında da var. Buraya geliyorlar ya.
Be advised, Resurgence is no longer active.
Watch your aim, soldier.
This is for keeps.
Burada ikili yelek var.
Arkadan çıkayım dedim ama orada da var ya. Yukarıda.
Cluster mine deployed.
O ne be?
Yukarıda tam şu uçta.
Para atsanıza geri kalan. Ha, tamam.
Ah.
Şuraya sıkıyor dörde.
Bir hava saldırısı salladım oraya rastgele.
Her çatıda var değil mi?
Gas is moving.
Var var.
Get down. Enemy sniper here. God damn, I'm clean.
Çok iyi.
Be advised, you still have squad mates
Sanki havada süzülüyor.
İstiyorsanız yukarı çatıya oynayalım ya.
Temiz mi? Bir saldırı atabilirim şuraya.
Moving to my mark.
Mo
Var var. Burada burada.
Enemy marked.
Abi selfie olan çeksin beni şey ya, player olan.
Nasıl çimen?
Geliyor abi geliyor.
Hostile located.
Enemies are dropping into the area.
Requesting close air.
Watch the skies.
Target marked.
Para versenize çekeyim ya.
Neyse çek beni abi, çek beni, oyuna devam ederiz.
Al Sinan.
Mortar support incoming.
Çekme. Her şey gitti zaten.
Ben de para yok ki nasıl çekeceğim?
At ka- Ha, evet. Çok az yetmiyor ya.
Çektim ben.
Jailbreak is kicking off soon.
Enemy marked. Taking fire! Enemy K I A.
Kurtardım Serkan abi.
Eyvallah.
Selfie'm var görüyorum. İlerleyelim abi.
Sinan ben hiçbir şey duymuyorum çiçeğim. Of.
Arkadan mı oynuyorsun?
Yukarıda adam var içeride.
Jailbreak is active. Watch the skies.
Paranı atsana Burak.
You got gas moving in.
Al benim parayı da al.
Gördü beni.
Moving.
Head to the safe zone.
Contact. Hostile located.
Ya abi ya.
Burada adam dedim dönmediniz ya. Dönmediniz abi.
Abi alan dışı orası gitme.
Adam ki.
İçeride.
Evet müthiş.
Önünde.
Market var mı bana? Market Serkan.
Abi nereden bulayım arkadaşım sana? Yok ki. Yukarıda bunlar ya.
Lan ne? Bana nasıl vurdu?
Serkan abi ayrılsın diğerlerinden. Adamlara doğru gidiyorsun.
Ga- gaz maskem yok. Gaz maskem yok bebeğim.
Gas is closing in.
Yine var orada.
Spiralde de var iki kişi.
Ten remaining.
Abi siz atın basın bence öne doğru.
Erkan abi orada adam.
Serkan abi üstte mi? Ha Serkan abi üstte, çıkın çıkın. Hangi kattasın abi? Merdiven yok, merdivenlerde değilmiş.
İkinci kattayım ben.
Çıkma abi çıkma, dur dur bekle biraz bekle. Bekle. Üst, üstünüzde.
Down. Armordayım.
Bir kişi daha var. Oo mayın var mayın var.
Abi e, o munition box'u at.
Abi smokluyorum.
Bir armor daha bas. Bir smoke daha, kaçın. Arkada merdivenlerden gel.
Squad in the top five.
Sıkıştılar.
Last chance. Finish the job.
Orada orada. Bir, bir, bire bir. Orada galiba down. Tam önünde. Yok. Tamam.
Artta galiba.
Masken var, akıllıca kullan.
Artık şu loot işlerini bırakın beyler. Hani oyuna odaklan ha.
Abi self aldım. Eğer düşersem kaldırayım diye.
Ha. Adam sen düşürdükten sonra adam seni öldürür zaten.
Ama tam artta.
Alan dar çünkü.
Munition box'u at, tazele istersen şeyleri. Öyle in aşağıya. İnecek.
Ortaya gelecek.
Adam görünmüyor ki.
At sesi ineceksen.
Sepet aktif değildir oraya gidiyorsan.
Poor son bitches never stood a chance.
Oh güzel.
Güzel.
Nicely done.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.